Hey, sessiz olsana. Aa, çikolatayı fazla kaçırmışım. Aa, hey, ne yapıyorsun sen ya?
Kımıldamadan dur. Burayı biraz kabartalım. Burayı da biraz çek, biraz şişir, bağla. Ahu, presto. Ben bir dahiyim. Hemen resim çektir çünkü böyle muah, perfect. Sanki bir kopyası. Annesi bile farkı anlayamaz. Şimdi gidip dans edelim. Tak geldi çocuklar. Ah. Hı. Ne derler bilirsin, söz gümüşse sükût altındır. Yani konuşup da çaktırma. Hı?
Vay be, ne kadar zarif.
Oo, bir elektriklenme mi oldu canım?
Sofrayı ne zaman hazırlayacak? Ne yapıyorsun lan sen?
Senin duştan çıkmanı bekliyorum. Hazırlarım şimdi.
Bakayım. Güzel olmuşsun, güzel.
Bakmayın öyle Şevket Bey. Utanıyorum.
Ama ne var canım bunda utanıp sıkılacak? Bence geç bile kalmışsın.
Ne bileyim.
Siz de görebiliyor musunuz majesteleri? Büyük bir Viking savaşçısı olduğunuza göre muhakkak görüyorsunuzdur. Neye benzediğini bana anlatır mısınız? Aa, sanırım zorunu göremiyor baba. Çok yanılmışsın. O büyük bir Viking savaşçısı değilmiş.
Ah Gülnaz. Ben dışarı çıkacağım ama unutmadan sana şunu vereyim de.
Acelesi yoktu Şevket Bey.
Olur mu canım? Bugün senin maaş günü.
E, burada yüz lira fazla var.
Peri Hanım'a bir şeyler alırsın, resim defteri filan. Sonuçta biz de onun babası sayılırız, değil mi?
Olmaz, size de yeterince yük olduk zaten. Allah razı olsun. Lütfen.
Gülnaz.
Size kahvaltı hazırlayayım mı? Dün de etmediniz zaten. İki dakikada hazırlayıveririm.
Yok, ben bir şey yemeyeceğim. Şimdi arabaya bakmaya gelecekler. Hadi sana kolay gelsin.
Teşekkür ederim Şevket Bey.
Görüşürüz Peri Hanım.
Ama siz en değerli hazinemizi alacaksanız eğer aşçınızı bize bırakın bari.
Siz beni yenilmez yaptınız. Bu yüzden aşçı sizindir.
Anne, daha ne kadar paramızın olması gerekiyor?
Yeterince paramız olduğunda gideceğiz bu evden.
Ama o zamana kadar babam seni döver ki.
Gideceğiz bu evden. Ama önce çerçevelettiğimiz resmini asalım. Hadi. Ver bakayım. Bakayım şöyle bir. Vallahi çok güzel oldu. Hadi bir tane daha yapalım.
Aldın mı maaşını? Ne yapıyormuş bakayım benim güzel kızım? Bunlar kim? Annenle sen mi? Kızım cevap versene babana. Şşt, kime diyorum ben? Alo. Kızını da kendine benzettin. Ne haliniz varsa görün ben.
Kolay gelsin Gülnaz Hanım.
Ay Şevket Bey, ne zaman geldiniz siz? Kahvaltı ettiniz mi?
Ettim ettim.
E kaç gündür de dışarıda kahvaltı ediyorsunuz?
Şu araba işleri kahvaltı alışkanlığı bırakmadı ki bizde. Neyse sattım da kurtuldum. Kahvaltıyı boş ver, sen bana bir kahve yapsana.
Olur, yaparım. Hayırlısı olsun ha. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Ben... Ben temizliğe devam edeyim. Bir şey mi diyecektiniz Şevket Bey?
Yok. Şey, evet. Kahve güzelmiş, elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ama hiç de hayra alamet değil bu durum. Tarlalara doğru gidiyorlar. Bütün ekinleri mahvedebilirler.
Ekinlere bir şey olmaz. Tarlalarda korkuluklar var.
Üç beş korkuluğun bu kadar kargayla baş edebileceğini sanmıyorum Sivri.
Hele bizim tarladaki sıska korkuluk iki kargayla bile baş edemez.
Bütün köy tehlike altında çocuklar. Hemen koşun bakın köylüler ne yapıyor. Kargaları kovmak için anne babalarınıza yardım edin. Ben de biraz araştırma yapayım. Bu kargaların nereden ve niçin geldiğini öğrenmeliyiz.
Ne oluyor Şevket Bey?
Gülnaz, Gülnaz seni istiyorum Gülnaz.
Bırak beni. Bırak beni.
Bağırma, çocuk duyacak.
Bırakın beni.
Görmüyor musun? Kargaları kovalıyorum.
İyi de ana, tek başına bu kadar kargayla nasıl baş edeceksin?
E orada öyle dikileceğinize yardım edin bana.
Bu ne şimdi?
Para.
Ne demek oluyor bu?
Bir şey demek değil. Peri'ye bir şeyler alırsın ya da kendine. Ya ne bileyim, içimden geldi.
Bunlar ne lan? Amına kodumun karısı! Sen lan paramı saklıyorsun lan. Ne eksin lan sen? Nereden buldun lan bu paraları? Orospu mu yapıyorsun lan yoksa? Ne?
Sen aldın değil mi? Sen aldın değil mi?
Ne?
Doğruyu söyle, sen aldın değil mi?
Neyi?
Neyi diyor? Bak seni öldürürüm. Kimseler, kimseler alamaz elimden. Nereye koydun paramı söyle.
Ne parası?
Şimdi de oyun oynuyorsun benimle. Nereye sakladın parayı?
Dur boğulacağım.
Bak öldürürüm seni, itiraf et. Sen aldın parayı. Dolabın içine koymuştum. Sen aldın. Söyle be kadın, sen aldın parayı. İtiraf et, söyle.
Tamam dur, ben aldım.
Nerede param?
Salonda, masanın üzerinde.
Bunu niye yaptığını biliyorum. Aç kapıyı Gülnaz. Aç kapıyı. Kime diyorum, aç şunu. Bu ne? Ne yaptın sen aptal kadın? Aç şu kapıyı, aç.
Alo.
Katil. Çıkar beni buradan, çıkar.
Memur bey.
Kime diyorum, çıkar beni buradan.
Memur bey yetişin, kocamı öldürüyorlar.
Aç, aç şu kapıyı. Delirmişsin sen.
Yetişin, odaya kilitledim. Yetişin.
Gülnaz. Gülnaz biliyorsun değil mi? Bu burada bitmedi. Nereye kaçarsan kaç bulurum seni. Nereye kaçarsan kaç bulurum seni. Bu burada bitmedi bir Gülnaz. Bu burada bitmedi Gülnaz.
Bu ne? İnşallah düşündüğüm şey değil. Bu ne? Kızım niye yaptın bunu?